Yepyeni bir organizasyondan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Karadoğa Yaylası'ndayız. Çok güzel bir etkinliğe geldik. Patrolümüz var, T B kırk sekizimiz var, M elli dört Jeep'imiz var. Rize'den tam üç tane aracımız geldi. Mavi patrolü otomatik vitese çevirdik ve artık shifter'lı vitesle beraber otomatik kullanıyoruz. Çok güzel bir organizasyon oluyor.
Bu da enerji gördüm ben.
<laughs> Osman nasıl?
Bırak gel, bırak gel abi, bırak gel. Gel geri. Gel geri. Gel abi.
Aha. Osman.
Ne yapıyor baba? Küçük gibi ediyor bunu. Abi bu adam ne yaptı buraya Allah'ını seversen?
Osman çık yukarı.
Baba. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Abi maşallah subhanallah. Maşallah.
Geri vites al, geri vitese. Ha, sal abi. Yavaş yavaş sal.
Olduğu gibi hiç sıkıntı yok. Bırak abi bırak. Freni yavaş yavaş bırak. Bırak. Bırak gelsin.
Abi bırak bırak. Bırak sal. Son aşağıya doğru frenle. Bırak bırak.
Abi bu ne olmuş Allah sana. Devam abi bırak bırak bırak. Devam baba devam.
Osman geliyor. Kaynağı açtı.
Baba ne yaptın? Kaynağı işte bu kaynağı. Su bulun diyor su. <laughs> Baba.
Yolla bir tur daha yolla. Sinan. Dikey video atsana dikey. Dik al.
Yok baba yok. Baba yok. Devrildik bugün. Motor yiyecek. Ben de güzel gördüm.
Tamam.
Aa bu arabalar yemiyor. Ver!
Ne oldu abi?
Ben sana bir şey diyeyim, benim götürdüğüm yere göster bunlar hiç çıkmaz. Vallahi gaz yemiyor bu araba.
Abi gaz kesiyor araba.
Ben
Ben kendim kesiyorum. Bu lastik de bence iyi bile geldi. Bir kere daha vuracağım, ineceğim.
Bırakma! Bırakma!
Bu sefer oldu baba.
Gel bunu göster, gel bunu. Geçmişim öyle dediler.
Geldi.
Var bir şeyler var.
Var bir şeyler var, umudumda var.
Var bir şeyler var.
Umudumda var, umudumda. Umudum, umudum herkesi geçti.
İkinci de ikinci de olacak.
Herkesi geçti.
Sal arabaya olduğu gibi.
Sana olduğu gibi Umut fren ama. Olduğu gibi kay araba olduğu gibi. Bırak arabayı Umut.
Sal sal.
Sal sal bırak oğlum bırak. Oğlum bırak freni bırak, bir şey yok, akıyor yol araba.
Direksiyonuna bak, direksiyonuna. Arabayı bırak, direksiyonuna bak. Yok bak.
<laughs> Osman.
<laughs> Ne dedim? Bu da benim gizli tuzağım işte.
<laughs>
Yok daha gitmez. Burada ilerisi de tamam.
Tamam yeterli bu.
Bizim gücümüz bu kadar.
Ben sevdamı doksan beş senesinde. Osman çağır oğlumu da arabayı alsın kaçtım aşağı.
Bırak Tolga bırak. Bir daha.
Umut sal.
Üç kere üç.
Şey sal sal. Sağlayın sağlı. Hop dur. İn in in. İn in bir daha vur. Son tur.
Bırakma, bırakma. Osman, az aç camı aç. Direğe geçemedin ki ya. Tüyo! Minik az camı aç. Sen bari yapma, sen bari yapma. Sen aa, sınır orada bir tane direk var, direğe geçmen lazım. Hemen sağında. Sen ben montumu çal, akşam git. Ulan arabandaymış ha montun. Ben mi koydum? Sal arabayı abi, sal. Sal, bırak minik. Bırak bırak arabayı, sal sal. Aşağıya kadar sal. Aşağıda frenle. Öner abi.
Benim altın oturuyor. Altı oturuyor. Olsun doldur öne biraz doldur hadi. Kaç. Kaç kaç. Doldur. Ablam hayatım ne biçim kalkıyordu bana şimdi geçen hafta ya. Bir kalkıyorum bununla ön lafı. Fişek. Abi doldur doldur şöyle tam doldur abi ya. Doldur yarı kadar doldur. Doldur bırak doldur doldur. Gel geri bırak. Olduğu gibi bırak öyle ya bırak.
Arabayı ileri geri oyna. Arabayı geçir arabası. İleri git. İleri git. Geri git. Bak şimdi ileri geri oyna. Düz yazmış. Devam ediyorsun. İki ileri geri yap. Bak düz yapmak lazım. Tamam.
Bir daha gel, bir daha Osman.
Orada izle bak en sonunda. Üst, üst yoldan çıkar. Bize vurur geri geliriz ha.
Erdem abi gereken
Dün akşam bir patlak duruşu yedim daha. Buraya çıkma geçme bırak.
Ali Nuri'yi geç Emre geç. Ben geçtim ki. Ali abi. Ali abi geçmedim mi? Geçtim abi.
Yok yok.
Geçtim abi sonra.
Ya geçmedi ya.
Bırakın kazanı ya.
Oğlum geçmedi.
Geçtim abi. Varsa gelsin. Gel Emre gel. Abi lastik patlak abi.
Gel şimdi.
Kaç kaç kaç.
Az sağ yap. Az sağ yap gel.
Gel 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 gel.
Gel. Gel.
Taktiğim ustam yapar benim. Benim ustam burada.
Emre az daha gel.
Ustamdan yana sıkıntı yok.
Emre az daha bırak. Az daha bırak. Tamam.